Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'nin kuzeyiyle Irak'ın kuzeyinde terör örgütüne yönelik Pençe Kılıç Harekatı düzenledi. Terör inleri yerle bir edildi. Operasyona ait detaylı uluslararası ilişkiler uzmanı akademisyen doçent doktor Sayın Ali Fuat Gökçe ile konuşacağız. Sayın Gökçe merhaba.
Merhaba Gülden Hanım, günaydın, iyi yayınlar.
Ee, merhabalar, sağ olunuz. Pençe Kılıç e, Harekatı hesap zamanı başlığıyla aslında duyuruldu. E, bu harekatı diğerlerinden farklı kılan özelliğin gerçekten çok geniş bir alanda yapılıyor olması deniliyor Sayın Gökçe. Bununla beraber e, operasyonun sonuçları, yapıldığı bölge, alanlar nedir değerlendirmeleriniz?
Şimdi Gülden Hanım, bu harekat e, yaklaşık elliye yakın ya da daha da fazla olabilir, tam sayıyı bilemiyoruz. Savaş uçağı ve yirmiden fazla e, silahlı insansız hava aracıyla yapılan e, bir e, harekat ve e, bunun hem Suriye'de hem de e, Kuzey Irak bölgesinde, kuzeyinde yapılması ya otuzdan fazla hedefinde etkisiz hale getirilmesi açısından e, ender yapılabilecek e, bir hava harekatlarından bir tanesi olarak değerlendiriyoruz bunu. Bunun dışında e, bu e, yapılan harekatta bir tek sivile dahi zarar verilmemesi, terör örgütlerinin e, tüm inlerinin, sığınaklarının, barınaklarının başlarına geçirilmesi açısından da oldukça önemli. Yani siz bu kadar e, uçak havalandıracaksınız, e, insansız hava aracı havalandıracaksınız ve bölgede e, daha önce tespit ettiğiniz hedefleri etkisiz hale getirmek için bunları sevk idare edeceksiniz ve bir tane sivile zarar vermeyeceksiniz.
Evet, bu son derece önemli.
Bu dünya tarihinde yok. Bu dünya tarihinde yok. Yani bugün en gelişmiş ordular dahi yaptıkları harekatlarda mutlaka ve mutlaka sivillere zarar veriyorlar. Ve bu
E, şimdi e, Sayın Gökçe, aslında bundandır ki özellikle terör örgütünün elindeki kara propaganda aletlerinden biri de bu aslında. Sizin bunu ısrarla altını çizmeniz de çok çok önemli ve çok da iyi oldu bir kez daha aslında. Şimdi bunu, bu harekata ilişkin özellikle kullanılan hava sahası, e, Suriye'nin o bölgesinde Rusların denetiminde olan hava sahasının kullanılması, e, çok farklı noktalar, çok geniş çaplı bir hava harekatından söz ettik. Özellikle hava harekatının düzenlediği noktaların terör örgütleri açısından önemini bizimle paylaşabilir misiniz?
Şimdi Gülden Hanım, e, burada özellikle Ayn el Arap bölgesine yoğun bir hava harekatı var. E, Münbiç bölgesinde, Tel Rıfat bölgesinde, e, Kamışlı bölgesinde ve Kuzey Irak'taki üç dört noktada bir e, operasyon var. Ayn el Arap bölgesi e, son iki saldırının Türkiye'nin de büyük şehirlerinde Mersin ve İstanbul'da e, yapılan saldırıların e, burada talimatının verildiği bölge, Münbiç ve Ayn el Arap bölgesi.
Buradaki işte bu saldırı emrini veren gruplara veya da sözde liderleri etkisiz hale getirme açısından oldukça önemli. Bunu bir kere kayda geçmek gerekiyor. Yani hesap zamanı derken onlardan hesap soruyoruz. Bir de mesaj zamanı var. Mesaj veriyor Türkiye. Hani biz e, Sayın İçişleri Bakanımız e, saldırı sonrası, İstiklal'de yapılan saldırı sonrasında biz mesajı aldık, en sert şekilde de mesaj vereceğiz demişti. Hesap zamanı burada hesap sorulurken aynı zamanda mesaj veriliyor. Bu mesaj da P K K terör örgütüne verilirken onun e, P K K, Y P G'nin ipini elinde tutan Amerika Birleşik Devletleri'ne de bu mesaj veriliyor.
Evet.
Nedir bu mesaj? Bakınız, vurulan noktalardan e, birkaç tanesi stratejik açıdan oldukça önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nde doğrudan ilgilendiren noktalar. Bir tanesi Tel Rıfat bölgesindeki e, Minnak Havaalanı.
Ha, evet.
Minnak Havaalanı, bu Minnak Havaalanı e, burada Amerika Birleşik Devletleri'nin uçaklarla ya da helikopterlerle getirdiği malzemeleri P K K, Y P G'ye teslim ettiği noktalardan bir tanesi.
Aha. Bıraktı.
Yine bir diğer nokta Kamışlı. Kamışlı'da da havaalanı var. Oldukça önemli bir stratejik nokta. Neden stratejik nokta? P K K'nın Doğu Batı ve Batı Doğu istikamete yaptığı harekatların ya da e, işte lojistik akışının düğüm noktasıdır. Yine onun güneyindeki Sincar bölgesi ikinci bir düğüm noktasıdır. Bu iki düğüm noktasına harekat yapılarak bu bölgedeki lojistik akışının takip edildiği, lojistik akışının engellenmesi için buraların vurulduğu anlamına da geliyor. Bu açıdan da hem Amerika Birleşik Devletleri'ne bir mesajdır hem de P K K, Y P G'ye lojistik akışını, irtibatını devam ettirdiği bu güzergahlarını etkisiz hale getirmesi açısından da bu bölgedeki teröristlerin etkisi, e, etkisiz hale getirmesi açısından da oldukça önemli mesajlar içeriyor. Bir diğer mesaj her iki tarafa da biz e, burada özellikle P K K'ya siz e, istediğiniz kadar sizi koruyan, sizi kollayan, size malzeme veren Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bulunduğu yerde, askerinin bayrağının bulunduğu yerde istediğiniz kadar saklanın, barının, biz sizi eninde sonunda e, tespit ediyoruz e, ve sizi burada etkisiz hale getiriyoruz. Bu ister nokta operasyonlarıyla oluyor, Milli İstihbarat Teşkilatı vasıtasıyla, istersek de, biz istersek de bunu geniş bir hava harekatıyla hiçbir sivile zarar vermeden de sizleri burada etkisiz hale getirebiliyoruz mesajıdır bu. Dolayısıyla zaten bu mesajı daha önce de alan P K K, Y P G çaresizlik içerisinde Türkiye'nin metropollerinde, büyük şehirlerinde eylem yapabilmek için e, daha düşük profilli teröristleri kullanmaya başlamıştır. İdeolojik bakımdan daha az bağımlı teröristleri kullanmaya başlamıştır ki bu İstanbul saldırısı bunu gösteriyor.
Evet.
E, yakalanan terörist kaçmaya başladı, yani e, bombayı bıraktıktan sonra kaçmaya başlamıştır. E, yakalandıktan sonraki korku dolu gözlerle e, bir e, profil çizmektedir. Ama eğer bu terörist gerçekten eğitimli, ideolojik yönden yetişmiş birisi olsaydı orada yapmış olduğu eylemden gurur duyan bir profil çizerdi.
Doğru. Bu profil, evet, o fotoğraf yansımazdı değil mi?
Evet. Evet, o fotoğraf yansımaz.
Korkmuş, korkmuş, sinmiş.
Ee, Sayın Gökçe, özellikle e, aynı anda hem Suriye'nin hem Irak'ın kuzeyine düzenlenen bir operasyon.
Evet.
Dolayısıyla sizin biraz önce belirttiğiniz çok önemli noktalar terör örgütü açısından, özellikle sözde üst yöneticilerin bulunduğu noktalar olması açısından da biz bu harekatın sonunda, sonucunda, önce onu sorayım ardından farklı bir sorum daha olacak. E, terör örgütünde ciddi anlamda sözde yönetici kadrosunda da bir e, zayiat e, görülebilir gibi geliyor mu size de?
Tabii yani şimdi e, şu cümleyi pek sevmiyorum. Sahadan aldığımız bilgiler cümlesini pek sevmiyorum ama yani oradan alınan bilgiler e, ya da işte duyumlarımız o bölgede e, çok fazla e, miktarda üst düzey yöneticilerin de, sözde üst düzey yöneticilerin de etkisiz hale getirildiğine yönelik.
Aha.
Tabii bununla ilgili olarak resmi açıklamanın beklenmesi gerekir.
Tabii, tabii, mutlaka.
Resmi olarak biz şimdi bu, bu şekilde açıklama yapmak uygun düşmez ama e, büyük bir darbe yediğini söyleyebiliriz P K K, e, Y P G terör örgütünün. E, ve e, bu da onun e, daha önce de işte belirttiğimiz gibi yapılan nokta operasyonlarında kafasını kaldıramayacak hale gelen terör örgütünün bu operasyonda da e, büyük bir darbe yediğini açık net bir şekilde söyleyebiliriz. Bundan sonrasında kendileri nereye sığınacaklar, nerede kalacaklar, bir çözülme de beklenebilir. Zaten geçtiğimiz hafta Sayın Savunma Bakanımız açıklama yapmıştı. on günde yedi tane teröristin teslim olduğuna dair çözülmeyle ilgili olarak. E, bu oldukça önemli. E, hem yapılan harekatlar hem de bakın buna da çok e, dikkat çekmek istiyorum. Diyarbakır annelerinin yapmış olduğu e, eylem ya da buradaki oturma e, faaliyetleri burada P K K'ya katılımı engellerken çözülmenin de e, çözülmeye de katkı sağlamaktadır. Bu da oldukça önemlidir. Tabii burada P K K da bu e, Türkiye'deki işte e, Diyarbakır annelerinin eylemine karşı onlar da kadınları kullanmaya kalkıyorlar. Kadın e, yapılanmasını ön plana çıkarıyorlar.
Evet.
Mersin ve İstanbul saldırısında olduğu gibi.
Olduğu gibi.
Ama arada şu fark var, Gülden Hanım, şu fark var. E, onlar Türk vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hiçbir kadını e, e, eskisi de eskisinde olduğu gibi elde edemiyorlar, temin edemiyorlar. En son İstanbul'daki e, eylemi yapan kadın teröristi Suriye uyruklu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Diyarbakır anneleri de terörle mücadeleye müthiş bir şekilde katkı sağlıyorlar, olumlu anlamda destek veriyorlar.
Destek ver. Peki.
Bu da çok önemli. Buna karşı mukabil hareket etmeye, etmek isteyen P K K da bunu beceremiyor diyebiliriz.
Peki, şimdi birazdan Sayın Cumhurbaşkanı'nın Katar hareketi öncesinde bir açıklama yapması bekleniyor. Bir basın toplantısı daha doğrusu. Şimdi aslında merakla beklenen şu, merak edilen noktalardan birisi elbette e, biz bu e, önemli harekatı konuşurken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin düzenlediği, bu arada tabii her zaman duamız, dileğimiz e, Mehmetçiğimizin e, ayağına taş değmesin. Allah hepsine Korusun. Çok önemli bir operasyondan söz ediyoruz. Bir kara harekatı da devamında gelir mi gelmez mi? Biraz da bunu konuşmak isterim. Özellikle biraz önce siz değinirken Amerika Birleşik Devletleri'ne de bir mesaj gitti buradan dediniz. Hava harekatında Rusların kontrolündeki hava sahası kullanıldı. Bu da önemli bir belki ayrıntı üzerinde konuşulması gereken. Bir diğer taraftan da özellikle bazı bölgelerde A B D'nin çok ciddi anlamda zaten tüm sürece nasıl destek verdiğini biliyoruz ama bir kara harekatı söz konusu olur mu? Buna karşı tavır ne olur Sayın Gökçe?
Gülden Hanım, şimdi e, öncelikle şunu belirtmek lazım. Milli Savunma Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada hava harekatının yapıldığını ve bittiğini söyledi. Ancak e, işte gün aydınlandıktan sonra e, Suriye hava sahasında ve Kuzey İran hava sahasında bu bölgelerde insansız hava araçlarımız da faaliyetlerini devam ettiriyor. Tespit edebildikleri hedefleri de etkisiz hale getiriyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani aslında bir nebze hava harekatı devam ediyor. Ancak bu bir kara harekatına dönüşür mü? Şimdi askeri strateji açısından bunun dönüşmesi gerekiyor. Ama zamanı neresi e, ya da mekanı neresi olur? Bununla ilgili olarak şu anda bir şey söylemek yanlıştır. Çünkü bir yapılmış harekat var. Bunun sonuçları şu anda alınıyor. Eğer bunun hemen ertesinde akabinde bir kara harekat yapılacak olsaydı bugün sabaha karşı dörtte beşte birliklerimiz bölgeye girerdi. Şu anda bugün sabaha karşı girmediklerine göre kısa vadede bir e, kara harekatının beklendiğini ya da yapılacağını beklememek gerekiyor bana göre. E, çünkü eğer yapılacak olsaydı gerçekten böyle bir şey düşünülseydi de bugün sabah yaparlardı. Ama tabii sahada neler olacak, ne gibi gelişmeler olacak, buna nasıl reaksiyon gösterilecek hem Türkiye tarafından hem de P K K'nın, Y P G'nin göstereceği reaksiyon, bütün bunlar gelecek günlerde kara harekatının yapılmasının öne çekilebileceği ya da kısa vadede yapılmayacağının da bir göstergesi olarak da karşımıza çıkar. Dediğim gibi sahadaki gelişmelere bağlı olarak kara harekat yapılır.
Tabii.
Ama şunu net bir şekilde belirtmek gerekiyor. Bu bölgedeki terör örgütlerini tamamen bitirebilmek için bir kara harekatı şarttır. Süngünün gitmediği yere, piyadenin gitmediği yere, gitmediği yerde hakimiyetten söz etmek hava harekatıyla oldukça güçlü bir askeri düşüncedir. Dolayısıyla buradaki hava harekatları hedefleri etkisiz hale getirir. Fakat karşı tarafın tekrar yeniden toparlanması ve tekrar teşkilatlanmasının önüne geçmez. E bunu engellemez. Bunun için mutlaka oraların e, askerle kontrol altına alınması gerekir. Bunun için de kara harekatı gerekir. Ama dediğim gibi zamanı ne zaman olacak, e, süresi veya da mekan, yer neresi olacak?
Tabii.
Bununla ilgili mutlaka planlar hazırdır.
Elbette.
Bunu da bekleyip göreceğiz.
Mutlaka. Tabii.
Ama kara harekatı şarttır.
Tabii. Çünkü aslında zaten e, Türk askerinin o bölgede gerçekleştirdiği e, ve uzun süredir devam eden işte Barış Pınarı'ndan söz ediyoruz, Zeytin Dalı Harekatı'ndan söz ediyoruz. Belli noktalardan temizlenen e, hatlardan söz ediyoruz, teröristlerden. Dolayısıyla bir kara harekatıyla aslında o bölgenin de e, eksik kalan noktalarının tamamen arındırılması adına da son derece önemli olacaktır herhalde. Var mı ekleyeceğimiz e, farklı noktalar Sayın Gökçe?
Şimdi Gülden Hanım, eğer vaktimiz varsa iki cümle daha söylemek istiyorum.
Tabii tabii, buyurun, buyurun, buyurun.
Şimdi siz dediniz Türkiye daha önce harekat yaptı, o bölgeleri güvenli hale getirdi. Bakınız bu Milli Savunma Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamada harekatın amaçlarını belirtirken üçüncü amaç olarak e, terör örgütlerini bulunduğu yerde etkisiz hale getirmek amacını söylemişti. Şimdi Türkiye bu stratejiye iki bin on altı yılından itibaren başladı. E, bu strateji Amerika Birleşik Devletleri ilk kez uygulamıştır. on bir Eylül iki bin bir saldırılarından sonra e, bu stratejiye geçmiştir ve bu amaçla da e, işte Afganistan ve Irak'ta e, terör örgütlerini bulunduğu yerde etkisiz hale getirme e, çabasına girişmiştir. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin bir yılından bugüne kadar uyguladığı bu stratejiyle Türkiye'nin iki bin on altı yılından itibaren uyguladığı strateji arasında oldukça farklar var. Birinci ve en büyük fark Türkiye'nin insani açıdan davranmasıdır. Gittiği yerlere barış getirmesidir, huzur getirmesidir, gittiği yerlere istikrar getirmesidir, gittiği yerleri imar etmesidir.
Kesinlikle.
Bakın Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde teröristleri bulunduğu yerde etkisiz hale getirirken aynı zamanda bu bölgede bu bölgede imar çalışmaları yapıyor, altyapı çalışmaları yapıyor, sağlık, eğitim kuruluşları hazırlıyor, burada düzeni kuruyor ve burada eğitim veriyor. Belediye hizmetleri getiriyor oraya. Bunlar çok önemli. Türkiye yakıp yıkmıyor. Türkiye harap etmiyor. Türkiye o bölgeye gitti, bölgeye ya huzur getiriyor, halkına zulmetmiyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri bu stratejiyi uygularken Irak'ta da gördük, Afganistan'da da gördük. Amacı terörle mücadele değil, amacı o bölgenin kaynaklarını sömürmek, halkına zulmetmek, o halkı orada e, o ülkeyi harap hale getirmek, bir daha başını kaldıramayacak hale getirmektir. İki ülkede de
Tabii bir de bir, bir de orada beslediği terör örgütüne desteğini sürdürmek.
tabii yani bu iki coğrafyada da halen daha Amerika Birleşik Devletleri kendine müzahir, kendisinin kullandığı vekil terör örgütleriyle o bölgeleri kontrol etme çabası içerisindedir. Türkiye'de bunun tam tersini yapmaktadır. Türkiye'nin terörle mücadelesi barışçıldır. Türkiye'nin terörle mücadelesi insancıldır, insan, insan, insan merkezidir. Bunun mutlaka bilinmesi gerekir.
Ee, aslında e, siz biraz bahsettiniz ama kimlere nasıl bir mesaj verildiği, Sayın e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun saldırının hemen ardından yaptığı açıklama önemliydi. Biz mesajı aldık, gereken mesajı vereceğiz. Biraz önce bahsettik, Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ciddi anlamda bir mesaj. Bununla beraber hem örgüte hem örgütü destekleyen, desteklemekten vazgeçmeyen e, sözde müttefik adı altında diğer ülkelere de nasıl bir mesaj gönderildi Sayın Gökçe?
Şimdi e, bütün ülkeler, bütün e, işte bizim sözde müttefikimiz olanların hepsi Türkiye'nin terörle mücadelede çok uğraştığını, terörle mücadele beka sorunu olduğunu ve bununla ilgili olarak kırk yılı aşkın bir süredir mücadele ettiğini kabul ediyorlar. Ama bunu e, zımnen kabul ediyorlar. Açık bir şekilde bunu söyleyemiyorlar çünkü zaten bunları destekliyorlar. Bu işte diğer Fransa olsun, Amerika olsun, Almanya olsun, İsveç olsun, diğer bütün kıta Avrupası ülkeleri bunları destekliyor. Bunlar, bunları söyleyemese bile e, Türkiye'nin buradaki haklılığını içten içe kabul ediyorlar. Ama tabii açık bir şekilde söyleyemem. Fakat esas ya bu da yapılan harekat da onlara bir mesajdır. Fakat Gülden Hanım, en büyük mesaj Yunanistan'dır burada. Amerika ve P K K'dan sonra en büyük mesaj Mitsotakis'edir, Dendias'adır. Ee, İstanbul'daki köprü, Boğaz'daki köprüleri iki saat içerisinde etkisiz hale getireceğiz diyen emekli bir Tuğgeneral var. Onadır. Yunan Tuğgeneral nedir? Evet, e, dün akşam keşke onları uyandırsalardı. Keşke onlar bu harekat başladıktan sonra bu harekatın nasıl yapıldığını dakika dakika, saat saat izleselerdi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız onlara da dedi, bir gece ansızın geliriz dedi. Bakın bir gece ansızın Suriye'deyiz, Irak'tayız. E, müşterek bir harekatı e, ve o kadar e, fazla uçak ve e, silahla bunu e, biz başardık. Ender yapan ülkelerden bir taneyiz. Aynısını Yunanistan için de geçerli olabilir. Burada politikalarını tekrar gözden geçirmeleri lazım. Yani en büyük mesaj da burada Avrupa ülkeleri içerisinde ben e, Güney Kıbrıs başta olmak üzere Yunanistan'adır diyorum. Akıllarını başlarına almaları gerekir. Aksi takdirde Türkiye e, burada kendi menfaatlerini korumak adına da ansızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ansızın bir gece orada olabilir.
Peki. Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe, çok teşekkür ediyoruz Sayın Gökçe, sağ olunuz. İlerleyen günlerde de yine tabii bu önemli Pençe Kılıç operasyonu harekatını değerlendirmeye devam ediyor olacağız. Sağ olunuz değerli katkılar için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.